Hiç matematiğin zor olduğunu düşündünüz mü? Peki ya oyunlarla matematiği kolayca öğrenebileceğinizi söylesem? Örneğin Minecraft oynarken aslında matematiksel düşünme becerilerinizi geliştiriyorsunuz. Bloklarla yapılar inşa ederken geometrik şekiller kullanıyor, kaynakları yönetirken hesaplamalar yapıyorsunuz.
Bunun yanında Minecraft'ın bir de eğitim versiyonu bulunmaktadır. Bu sürüm çeşitli ders planları ve eğitim materyalleriyle birlikte gelir. Matematik, fen bilimleri, tarih, dil sanatları ve daha birçok ders için uyarlanabilir. Öğretmenler sınıf yönetimi özellikleri sayesinde öğrencilerin ilerlemesini takip edebilir. Onlara rehberlik edebilir ve dünyada düzenlemeler yapabilir. Oyun içinde kodlama yapmayı sağlayan kod yapıcı özelliği ile öğrenciler MyCode veya Python gibi dillerle programlama öğrenebilir.
Peki ben size çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Danimarkalı devlet memurları iki bin on dört yılında ülkenin tamamını birebir ölçekle Minecraft'ta yeniden inşa ettiler. Bu proje coğrafya eğitiminde kullanıldı ve vatandaşların kendi şehirlerini sanal olarak keşfetmelerine olanak tanıdı.
İster geleneksel olsun, ister dijital. Oyunlar öğrenme amacıyla rahatlıkla kullanılabilir. Hatta böyle bir amacınız olmasa bile doğal olarak oyunlardan bir takım bilgiler öğreniriz. Bugün neyi konuşuyoruz? Bugün oyunlarla öğrenmeyi konuşuyoruz. Tarih dersleri bazen sıkıcı gelebilir, değil mi? Ama merak etmeyin. Çünkü Assassin's Creed gibi oyunlar sayesinde tarihin derinliklerine eğlenceli bir yolculuk yapabilirsiniz. Bu oyun serisi sizi farklı tarihi dönemlere ve coğrafyalara götürerek o zamanın atmosferini hissetmenizi sağlar. Neler öğrenebiliriz peki?
Mesela Rönesans dönemi İtalya'sını öğrenebilirsiniz. Leonardo da Vinci ile tanışabilir, onun icatlarına şahit olabilirsiniz. Ya da Antik Mısır.
Piramitlerin yapımına tanıklık edebilir, firavunların dünyasını keşfedebilirsiniz. Vikingler dönemi. Kuzeyin soğuk topraklarında Viking kültürünü ve mitolojisini öğrenebilirsiniz. Fransız devrimini deneyimleyebilirsiniz. Sokaklarda dolaşırken devrimin ruhunu hissedebilir, tarihi olayların içinde yer alabilirsiniz.
Oyunlar gerçek tarihi mekanları ve olayları büyük bir titizlikle yeniden oluşturur. Tarihi karakterlerle etkileşime girebilir, onların hikayelerini öğrenebilirsiniz. Dönemin mimarisi, kıyafetleri ve yaşam tarzı hakkında detaylı bilgi edinebilirsiniz. Assassin's Creed Unity oyunundaki Notre Dame Katedrali'nin inanılmaz detaylı modellerinin iki bin on dokuz yılında katedralde çıkan yangından sonra restorasyon çalışmalarında referans olarak kullanılması önerilmiştir. Yani oyun gerçek hayatta tarihi bir yapının yeniden inşasına katkı sağlayacak kadar detaylı çizimlere sahiptir. Assassin's Creed Origins ve Odyssey oyunlarında savaş veya görev olmadan sadece keşif yapabileceğiniz eğitim turu modu bulunuyor. Bu modda tarihçiler ve arkeologlar tarafından hazırlanmış rehberli turlarla tarihi öğrenebilirsiniz. Tamam da kardeşim, bunlar da iyi hoş da biz eskiden neler oynardık neler. Sabahtan akşama kadar sokaktan çıkmazdık. Harbiden be. Biz neler oynardık ya?
Ben söyleyeyim, mesela seksek oynarken sayı sayma becerilerimizi geliştiririz. Kareleri doğru sırayla atlamak için sayıları takip etmek gerekir. Ayrıca tek ayak üzerinde zıplamak denge ve koordinasyonumuzu artırır. Seksek oyununun kökenleri Roma İmparatorluğu dönemine kadar uzanıyor ve askerlerin dayanıklılığını artırmak için kullanılıyordu.
Başka?
İp atlama, ritim duygusunu ve motor becerilerini geliştirir. Grup halinde oynandığında takım çalışması ve senkronizasyon önem kazanır. İp atlama, kalp sağlığını iyileştiren ve profesyonel sporcular tarafından antrenmanlarda kullanılan etkili bir egzersizdir.
Peki ya misket? Eskiden tek misketle sokağa çıkar, iki cep dolusu misketle eve dönerdim. Nerede o Enes? Enes! Misket oynarken açıları ve kuvveti hesaplamak gerekir. Bu da temel fizik ve matematik prensiplerini uygulamamıza yardımcı olur. Arkeologlar Antik Mısır ve Roma'da oynanan binlerce yıllık misketler bulmuştur.
Sevgili izleyiciler, Cihan yine şaşırtmadı. Allah'tan İstop oyununda iddialı değil. İstop oyununda top havadayken ismi söylenen kişi hızlıca tepki vermelidir. Dikkat ve hızlı karar verme becerileri burada devreye girer. İstop oyunu dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocukların tedavisinde yardımcı olarak kullanılabilir.
Eğitim ortamlarında oyunlaştırma ismi verilen bir yöntemle öğrencilerin öğrenme sürecine daha aktif katılmalarını ve derslere olan ilgilerinin artması sağlanır. Kahoot, Quizizz gibi platformlar aracılığıyla quizler ve interaktif etkinlikler düzenlenebilmektedir. Öğrencilerin bilgilerini pekiştirmeleri ve anında geri bildirim almaları sağlanır. Çeşitli ödüllendirme sistemleri kullanmak da bir çeşit oyunlaştırmadır. Rozetler ve sertifikalar belirli becerileri veya görevleri tamamlayan öğrencilere verilir. Ya da öğrenciler sanal para veya puanlar kazanabilir. Öğrenciler kazandıkları puanları çeşitli avantajlar için kullanabilir. Daha neler neler.
Hatta bazı şirketler ya da markalar da oyunlaştırmayı kullanarak müşterilerin sürekli olarak geri gelmelerini ve alışveriş yapmalarını sağlar. Örneğin yediğiniz ya da içtiğiniz bir şey için puan kazanırsınız. Belli bir sayıya ulaştığınızda ücretsiz bir yiyecek ya da içecek kazanırsınız. Düşünürseniz bu da bir çeşit oyundur.
Yeni bir dil mi öğrenmek istiyorsunuz? Anlıyorum ama konuşamıyorum mu diyorsunuz? Yanınızda İngilizce konuşulurken güldüklerinde gülüyor ama anlamıyor musunuz? Üzülmeyin, yalnız değilsiniz. Ben de sizinle aynı duyguları paylaşıyorum. Ama Duolingo gibi uygulamalarla bunu oyun haline getirebilirsiniz. Seviyeleri geçtikçe puanlar kazanır, rozetler toplarsınız. Dil öğrenimi temel konulardan başlayarak daha karmaşık yapıları içeren modüllere bölünmüştür. Her modülün tamamlanmasıyla kullanıcılar bir sonraki seviyeye geçer. Bu da ilerleme hissi yaratır. Her doğru cevap ve tamamlanan ders için kullanıcılar X P, deneyim kazanır. Bu da genel seviyelerini yükseltir.
Lingatlar uygulama içi sanal para birimidir. Belirli başarılar için verilir ve mağazada ekstra içerik veya güçlendirmeler almak için kullanılabilir. Duolingo dünya genelinde üç yüz milyondan fazla kullanıcıya sahiptir. Ve bu sayı birçok ülkenin nüfusundan daha fazla. Vay canına! Bu üç yüz milyon aynı anda havaya zıplasa deprem olur ha!
Şimdi bütün ciddiyetinizi takının. Size Kerbal Space programından bahsedeceğim. K S P, oyuncuların kendi roketlerini tasarlayıp uzaya göndermelerini sağlayan bir uzay uçuş simülasyon oyunudur. Gerçekçi fizik kurallarını ve yörünge mekaniğini kullanarak oyuncuların bir uzay programını yönetmelerine olanak tanır. Bu oyun hem eğlenceli hem de eğitici bir deneyim sunarak bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik, STEM alanlarında öğrenmeyi teşvik eder. Oyun gerçek dünyadaki fizik kurallarını temel alır. Bu da oyuncuların hareket, kuvvet ve momentum gibi kavramları anlamalarını sağlar. Oyuncular uzay araçlarının yörüngelerini hesaplamak ve ayarlamak zorundadır. Bu da astrodinamik prensiplerini öğretir. Oyuncular çeşitli parçaları bir araya getirerek kendi roketlerini ve uzay araçlarını tasarlayabilir. Kerbal Space Program ve NASA iki bin on dört yılında ARM adlı bir güncelleme üzerinde işbirliği yaptı. Bu güncelleme NASA'nın gerçek asteroid görevlerini oyuna entegre etti. NASA oyunun eğitimsel potansiyelini desteklemek için öğretmenlere ve öğrencilere yönelik materyaller geliştirdi. Bu oyun NASA mühendisleri tarafından bile eğitim amaçlı kullanılmaktadır.
Strateji oyunları planlama ve problem çözme becerilerinizi geliştirir. Satranç ve Go gibi klasik oyunların yanı sıra Civilization serisi ile kendi medeniyetinizi kurabilirsiniz. Scratch gibi platformlarla kendi oyunlarınızı yapabilir, hem kodlama öğrenir hem de yaratıcılığınızı geliştirirsiniz. Scratch ile dünya genelinde iki yüzden fazla ülkede elli milyondan fazla proje oluşturulmuştur. Osu ve Just Dance gibi oyunlarla ritim duygularınızı ve koordinasyon becerilerinizi geliştirebilirsiniz.
Have to be concealed, don't feel, don't let them know.
İlginç biçimde müzik oyunları oynayan kişiler ritim ve zamanlamada diğer insanlara göre yüzde yirmi daha hızlı tepki vermektedir. Enes merak etme, bu konuda seninle iddialaşmayacağım.
Oyunlar sadece bireysel değil, takım çalışması gerektiren sosyal beceriler için de mükemmel bir araçtır. Örneğin kaçış odası oyunlarında ekip olarak çalışıp ipuçlarını bulmanız gerekir. Bu oyunlar insanlarda liderlik, işbirliği ve problem çözme becerilerini güçlendirir. Dijital oyunlarda da pek çok takım çalışması gerektiren oyun bulunmaktadır.
Gördünüz mü? Oyunlar sadece eğlence değil, aynı zamanda öğrenmenin anahtarı olabilir. Matematik, fen, tarih ve sosyal beceriler hepsini oyunlarla öğrenmek mümkün.
Hayat da bir oyun be abi. Sen bu tutorial'da sıkışıp kalmışsın.
Oğlum benim senden çektiğim nedir ya? Senin başka işin yok mu? Yürü git. Allah Allah.